Eski vekilin oğlu koronavirüsten hayatını kaybetti. DENİZLİ'den A K Parti yirmi üçüncü Dönem milletvekili olan Doktor Mithat Ekici'nin oğlu otuz iki yaşındaki Ahmet Rıza Ekici, Kovid on dokuz tedavisi gördüğü Ankara'daki hastanede hayatını kaybetti. Denizli, D H A, DENİZLİ'den A K Parti yirmi üçüncü Dönem milletvekili olan Doktor Mithat Ekici'nin oğlu otuz iki yaşındaki Ahmet Rıza Ekici, Kovid on dokuz tedavisi gördüğü Ankara'daki hastanede hayatını kaybetti. A K Parti'den iki bin üç ila iki bin yedi yılları arasında milletvekili olan ve öncesinde de Denizli Devlet Hastanesi Başhekimi olarak görev yapan Doktor Mithat Ekici'nin oğlu evli bir çocuk babası Ali Rıza Ekici, bir süre önce rahatsızlanarak Ankara Bölge Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede koronavirüs tedavisi gören Ahmet Rıza Ekici, yapılan müdahaleye rağmen bugün hayatını kaybetti. Ekici'nin cenazesinin pazartesi günü Denizli'de Hilal Camisi'ndeki törenin ardından Çakmak Mezarlığı'nda toprağa verileceği öğrenildi. Denizli İl Sağlık Müdürü Berna Öztürk, yayımladığı başsağlığı mesajında, iki bin üç ila iki bin yedi yılları arasında birlikte çalışmaktan onur duyduğum Denizli Devlet Hastanesi Başhekimimiz, önceki dönem Denizli Milletvekilimiz Sayın Mithat Ekici'nin oğlu Ahmet Rıza Ekici vefat etmiştir. Merhuma Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. İfadelerini kullandı. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı A K Partili Osman Zolan da eski milletvekili Mithat Ekici'nin oğlu Ahmet Rıza Ekici'ye Allah'tan rahmet, ailesi ve yakınlarına sabır ile başsağlığı dilediğinde bulundu.